Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir araç tanıtacağım. Yeni derken çok eski yıllara dayalı bir araç ama e, Volkswagen ailesinin e, çok eski bir aracı. Ama şu zamanda en ucuz alınabilecek kıvamdaki araçlardan bir tanesi. E, ondan dolayı komşumuz da almış, kullanıyor. Biz de bu aracı tanıtalım istedik. Biliyorsunuz ben çok e, yüksek model araçlarla değil ama e, tarihle yolculuk yapmış araçları tanıtmayı seviyorum. Çünkü bizim çevremizdeki insanlar e, ya bu tür araçlara biniyorlar. E, gönül ister de daha yüksek segmentleri anlatmak ama geçmişi de tarihi de size e, yaşatmak isterim açıkçası. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesine de yorum yapmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Evet, aracımız neydi?
seksen üç model Passat bin dokuz yüz seksen üç.
bin dokuz yüz seksen üç model e, Passat neydi? B grubu muydu?
B, B iki.
B iki e, seksen üç model bir benzinli bir araç. Bunların dizelleri de var değil mi Fatih?
Evet, turbo dizelleri var.
Araç gayet geniş. Çok e, içi iç hacmi falan gayet geniş arkadaşlar. Evet, anahtarımızı da açalım. Evet, kapımızı açtık. E, çok geniş bir hacme sahip. Yani geniş aileler için mükemmel arkadaşlar. Direksiyon, e, bunlarda yağlı direksiyon var arkadaşlar.
Yağlı direksiyon. Hidroliğin bir öncesi.
Yani hidroliğin bir öncesi e, Fatih de bize yandan destek veriyor. Arkadaşlar torpidomuzun üstünde Fatih kardeşimiz kendi kaplamış kendi imkanlarıyla. E, beş vites bir araç. E, yani aracın içi geniş, onu söyleyebilirim. E, ergonomisi güzel, oturma ergonomisi güzel. E, koldan çevirmeli, elektrikli değil. E, seksen üç yılında malum elektrikli camlar çok kullanılmıyordu. E, Passat bu da arkadaşlar. Yani neye biniyorum? Passat'a biniyorum dediğiniz bir araç. E, Station Wagon arkadaşlar. Bagaj hacmini göstermek isterim sizlere. Evet, kocaman bir bagajı var. Tabii ki bu tüplü olduğu için arkadaşlar bir kısmını tüp kaplamış. Dolayısıyla da tüp kaplamasına rağmen geniş bir hacme sahip. Araca baktığınız zaman aracın aracın içine falan baktığınız zaman böyle kapatsana Fatih.
Şuraya bak.
Yani bagaj komple açıldığı için aracın içi çok rahat. Rahat bir araç, öyle söyleyeyim. Kullanımı da rahat arkadaşlar. Ee, Fatih aşağı yukarı ne zaman aldın bunu?
beş ay önce aldım.
beş ay önce aldın. Nasıl? Memnunsun? Yani işini görüyor.
Memnunum. Memnunum. Çok ekonomik.
Nerelere gittin geldin bununla uzun yolculuk?
Gires, Giresun'a gittim geldim. Çok rahat.
Rahat.
Sıkıntı yok.
Kaç beygirdi bu araç?
seksen beş beygir.
seksen beş beygir, benzinli, karbüratörlü, değil mi?
Evet. Evet.
Aynı zamanda L P G var ama L P G'de biraz daha seksen beş beygiri vermez, yetmiş beygir gibi kullanabilirsin aracı.
Evet. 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 Evet.
Ama aracın genel manada öyle çok zorlayıcı sıkıntıları var mı? Yani seni zor durumda bırakacağı bir durum oldu mu? İstop etme, ne bileyim işte kullanımda falan.
Şu an herhangi bir herhangi herhangi bir sıkıntısı olmadı şu ana kadar.
beş vites e, frenlemede falan gayet güzel.
Güzel güzel.
Güzel. Arkadaşlar yani Fatih kardeşimiz aldı. Aslında Fatih daha önceden daha lüks araçlara biniyordu. Bazı ticari olaylardan dolayı Fatih ayağımı yerden kessin, e, işimi görsün.
Aynen.
E, Fatih'in de böyle bir hobisi vardır. Daha önceden de Jet'ten vardı sende.
Golf bir.
Golf bir vardı. Yani Fatih bu tür araçları seviyor, alıyor, biniyor da, satıyor da. E, şimdi diyeceksiniz ki bu araç ne kadar? Arkadaşlar arkada da D var ha bak.
Bu Almanya Deutschland.
Almanya, Deutschland. E, Fatih bu <coughs> aracı kaça aldın?
on sekiz aldım. Golf on sekiz bin.
Kaça aldın? Bir on sekiz bin liraya aldın.
Evet.
Ya çok para değil mi?
Vallahi Tofaş'ı bile alınmıyor on sekiz bin liraya.
<laughs> Yani Tofaş'tan çok çok iyi bir araç.
İyi tabii. Güzel.
Yani aracın amortisör sistemi, yürüyen sistemi.
Bak yay, yaylanmasına bak.
Evet. Ya şey gibi, gemi, gemi gibi bir araç yani, çok güzel. Çok e, benim hoşuma gitti. Ben zaten daha önceden ilk mesleğe bu araçlarla başlamıştım Fatih.
Evet abi.
Tabii ki klima yok araçta.
Yok.
İçimiz, içinde bir tane pervane e, Fatih uygulamış. E, pervane ile doğal klimayla işini e, görüyor. Torpidomuzun alt gözü kapağı var değil mi yani?
Evet evet.
Şöyle şuradan şöyle geçelim.
Torpido da büyük ya.
Büyük şu şekilde. Kaputu da açsana Fatih, motora bir bakalım. Şimdi Fatih buna biraz daha masraf edecek arkadaşlar. Yani işte nikelajlarını falan takacağım diyor. Bir takım şeyleri var. Fatih, parça olayı olarak bunlar yani piyasada var mı? Bunları
Var abi var. Çık, çıkmacılar da var.
çıkmacılarda var. İnternet üzerinden sipariş edebiliyorsun.
Var. Farı marı elektriği her şeyi var şimdi.
Evet, motorumuzda e, gördüğünüz gibi Audi seksen, işte Golf bir motor, Golf iki motorlarında aynı.
Bir Golf iki.
E, karbüratörlü, gayet düz bildiğimiz motor.
Basit.
Basit, pratik. E, altta bir traverse sahip. Yani bence bu Şahin'den çok çok iyi Fatih. Yani mesela e, Şahin'i kötülemek maksadıyla söylemiyorum ama bir videoda görmüştük. Şahin'e vurduklarında arabanın ortadan ikiye ayrılmıştı. E, bunda öyle bir şey olsa zaten şu motor, yani şu iç hacim kaza yaptığını düşün. İlk gövdeye gelene kadar bayağı bir mesafe var arada. Arkası da öyle. Bence güvenlik açısından on numara araba. on sekiz bin lira alınabilecek mükemmel bir araç. Yani motorla ilgili sorun yaşamadığın sürece yürüyenle ilgili bu araba yolda bırakmaz. E, tabii ki biraz kapısı penceresi açılırken kapanırken yani sonuçta seksen üç model değil mi?
Aynen. Biz on sekiz aldık ama beş bin lira da masraf ettik. <laughs> Evet.
Ettin mi? Ne yaptın?
beş bin lira boya yaptırdık.
Ha.
E, akü, biraz elektrik aksamları. O kadar.
O kadar.
Öyle sıkıntı yok.
Yani arkadaşlar
Zaten piyasada yirmi yirmi beş bin liradan aşağı yok şu an.
ha yirmi yirmi beş bin liradan aşağı yok.
Yok yok piyasada yok.
Ha, o zaman on sekiz ile yirmi beş bin lira arasında piyasası var. Ama güzelleri yirmi beş bin, yirmi altı bin gidiyor.
Evet. Bu temizi deforme bile yok döşemelerde. <laughs>
Evet, evet, evet. Ya arkadaşlar hani yirmi yirmi beş bin liraya ne alınabilir denirse abi Volkswagen'e bineceğim diyorsanız Passat e, böyle. Aslında ben bunların dizelini daha çok hoşuma gidiyor Fatih.
Evet.
Sen ne diyorsun dizeller için?
Ben dizelini buldum da kaçırdım. Amasya'dan alacaktım.
He, kaçtı.
Kaçtı. <laughs>
Değerli değil mi? Dizellerine yağ koysan gidiyormuş yolda ya.
Evet.
Öyle söylüyorlar.
Evet, evet, evet. Turbo dizelleri daha güzel. Düz dizeli değil, turbo dizeli.
Turbo dizeli.
Evet.
bir altı mı oluyordu?
Evet, bir altı.
Bu, bu da mı bir altı?
Bu da bir altı.
bir altı. Ama bu benzinli, L P G'li. Ya aslında bunun da şeyi masrafı olmaz. Dizelin mesela masrafı çok olursa bunun da masrafı olmaz.
Evet. Evet, bir sıkıntı yok. Bir gaz ayarı yaptırıyoruz, devam. <laughs>
Devam. <laughs> Arada bir buji değiştirirsin.
Evet.
Aynen. Yağını falan zaten standart yağları zaten yağ filtresi belli.
Evet.
Her yerde var. Aracımız bu arkadaşlar. Ee, şeyi anteni otomatik mi?
Yok değil, manuel.
Değil, manuel. Aslında her şeyin manuel olması güzel ya. Masraf olmaz en azından. Herkesin tamir edebileceği bir cinsten bir araç olur. Bilmiyorum ya arkadaşlar, çok güzel. Yani yirmi yirmi beş bin liraya böyle bir araç. Fatih sanki burada far yıkama da varmış ya.
Evet, evet, far yıkama var.
Far yıkama da var değil mi?
Orijinal.
Orijinal. Evet arkadaşlar.
Sis farı, far yıkama orijinal.
Sis farı, e, far yıkama. Ya tabii ki var ama aracın yaşı var arkadaşlar. Gerçekçi olmak lazım. Ama ya yirmi yirmi beş bin liraya <clears throat> yani bir araç alacağım diyorsanız <coughs> Volkswagen grubu. Arkadaşlar hadi buyurun size seksen üç model Passat. Gayet güzel. Çekim yapıyorum size böyle.
Çürük yok, çarık yok.
Çürük yok, çarık yok. Ha bu arada bunu niye çekiyorum? Sizler için çekiyorum. Araba satılık falan değil ha, yanlış anlaşılmasın. Arada böyle enteresan araçlar yakaladığımız zaman ee, çekiyoruz, paylaşıyoruz. Hem içeriğimiz olsun istiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yorumlar köşesine yorum yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz beğendiyseniz. Ee, umarım size faydalı bir bilgi aktarabilmişimdir. Fatih, diyeceğim bir şey var mı? Tavsiye eder misin?
Canlı sağ tavsiye ederim, tavsiye ederim.
Edersin. Sıkıntı yok ya.
Ama temiz, temiz bulacaklar. Çürük, evet çürüksüz.
Temiz bulacaklar, evet. Çürüksüz.
Çürüksüz.
Evet, doğal olarak tabii ki çürüklü olan da vardır ama onu yaptırdığın zaman masraf olur biraz. Böyle temiz yapılmış bir araç bulursanız alabilirsiniz. Tavsiye ederiz.
Üzmez, alanı üzmez.
Alanı üzmez diyorsun.
Alanı üzmez.
Ya sen zaten sürekli uzun yol da yapıyorsun. Düzce gidiyorsun, e, Giresun.
Evet, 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 evet. Ben bunu aldıktan sonra beş bin kilometre yaptım, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar duydunuz yani, e, yalan yok, dolan yok. E, neyse onu söylüyoruz. Aracımız Passat Volkswagen e, on sekiz bin liraya alınmış. E, beş bin lira gibi masraf ettim diyor. Ama yirmi beş bin liraya da piyasada var diyor o da. Yani tavsiye ederiz. Alana hayırlısı olsun. E, almak isteyenlere. Tabii bizim aracımız satılık değil bu arada. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim.